Kocaeli Üniversitesi Gastronomi Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Betül Kahveci, Radyo K.İ'de Gastronomi Kulübü'nü anlattı. Kulüp Başkanı Betül Kahveci, kulübün amaç ve hedeflerini şöyle açıklıyor.
Biz 2015 yılında kurulmuş köklü bir kulübüz. Kulübümüzün kurulduğu dönemde gastronominin bilinirliği şu anki döneme tabii ki daha hani şu anki döneme göre tabii ki daha azdı. Gastronominin bir bilim ve sanat dalı olduğunu göstermek amacıyla bu kulübü kurma kararı almışlar. Sonrasında tabii gelişen teknolojiyle biliyorsunuz artık bir yeni medya dönemindeyiz. Çok fazla yanlış ya da doğru bilgi var. Biz de hedeflerimizde bunu göstererek hani daha doğru bir gastronomi bilincini öğrencilerimize, üyelerimize aşılamak istiyoruz. Aynı zamanda gastronomi kulübünün amaçlarından biri de gastronomi öğrencilerinin, yeni başlayan öğrencilerin daha fazla böyle daha hızlı bir şekilde adapte olması, onlara da bu kariyer yolunda biraz daha yardımcı olmak, destek olmak.
Kulübün oldukça aktif bir kulüp olduğuna dikkat çeken Kahveci, kulüp faaliyetleri hakkında bilgi verdi.
Biz zaten 2 senedir yaklaşık aktif bir şekilde etkinlikler düzenleyen bir kulübüz. Geçen sene özellikle tadım etkinliklerimiz oldu.
Kulüp aynı zamanda yerel işletmelerin desteğinde halka açık etkinlikler de düzenliyor.
Yerel işletmelerle bir işbirliği sağladığımızda gidip oralarda hani temayla, belli bir temayla gidiyoruz zaten onlara. Orada güzel tadım etkinlikleri yapıyoruz. Örnek vermem de gerekirse mesela yaptığımız tadım etkinliklerinden birinde kendin yap, kendin ye gibi bir tema kullandık. Orada beraber ustalarla beraber girdik mutfağa. Pizzaları kendimiz yaptık, içeriğini kendimiz seçtik. Nasıl olmasını istiyorsak öyle pişirdik.
Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü hakkında bilgiler veren Betül Kahveci, bölümün öğrencilere sunduğu olanaklardan bahsetti.
Gastronomi bölümü hem teorik hem pratik olmak üzere iki alanda da işlemesi gereken bir bölüm. Bizim de ilk seneden başlayan teorik derslerimizle beraber sonrasında mutfakta devam eden uygulama derslerimiz var. Okulumuzda da iki tane ana mutfak var. Biri pastacılık, biri ana mutfak olarak geçiyor. Biraz daha endüstriyel. Orada eğitimlerimizi görüyoruz. Hocalarımız yani bu alanında zaten çok başarılılar. Uzman hocalarımızla beraber mutfağa giriyoruz. Bu konuda çok turizm konusunda ve gastronomi konusunda bize gerçekten donanımlı bir şekilde eğitim veriyorlar. Yine bölümden alanında uzman şeflerle workshoplar düzenliyoruz, söyleşiler düzenliyoruz. Biz etkinliği bol olan bir fakülteyiz, onu söyleyebilirim. Sonrasında 7+1 sistemde, yani 8. yarı yıla böyle 8. döneme tekabül eden o yarı yılda biz işletmede mesleki eğitim gibi bir şey görüyoruz, bir ders görüyoruz. Bu bizim yaklaşık 3-4 aylık bir stajımıza denk geliyor. Yani hem mezun olmadan iş olanağı sahibi, hani işte çalışma, bir tecrübe edinme olanağı görüyoruz. Hem de sonrasında okulumuzun beraber çalıştığı, işbirliği yaptığı işletmelerde de çok kolay bir şekilde iş sahibi olabiliyoruz.
Gastronomi Kulübü aynı zamanda ödüllü bir kulüp.
Sivas'ta düzenlenen Anadolu'nun Mirası Soframda isimli üniversiteler arası bir yemek yarışmasında yöresel tatlı kategorisinde Kocaeli'nin yöresel tatlısı olduğu için Otur Fatma ile aldık. Şimdi Otur Fatma'dan biraz bahsedebilirim size. Otur Fatma tatlısı bir hamur işi bir tatlı. Böyle şerbetli, içinde çekilmiş fındığı olan, çok içi böyle yumuşacık, dışı çıtır çıtır çok güzel bir tatlı.
Evet.
Biz de işte bu tatlıyı araştırdık. Mutfaklarımızda, uygulama mutfaklarımızda, hocalarımızla beraber, doğru reçetelerle beraber işte uyguladık, denedik. Sonra dedik ki bu evet bir şeyler yapabiliyoruz, katılalım. Çok da güzel oluyor gerçekten. Ve gerçekten bu çalışmalarımız, çünkü çok gerçekten uzun bir çalışma dönemimiz vardı. Bunun meyvesini verdi. Biz de birinciliği kazandık.
Kulüp Başkanı Kahveci bu yıl Kocaeli Üniversitesi'nin diğer kulüpleriyle daha yoğun işbirliği hedeflediklerini söyledi.
Başka kulüplerle neredeyse hemen hemen Kocaeli Üniversitesi'ndeki hemen hemen her kulüple bağlantımız var.
Evet.
Ve istediğimiz her etkinliği yapabilecek durumdayız şu anda. Yani örnek vermem gerekirse tekrar, yine Atatürkçü Düşünce Kulübü'yle şu an planladığımız güzel etkinlikler var.
Hı hı.
Gezi Turizm Kulübümüz var. Yine onlarla çok güzel etkinlikler yapacağız bu sene. Bu sene gezilerimiz daha fazla olacak.